Grup toplantısında konuşan Erdoğan'ın muhalefete millet açmış, aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin. Biz ne gerekiyorsa imkanları seferber ederek yaptık. Nankörlüğe devam ediyorlar. Milletimizden gayet güzel haberler alıyoruz ama bunlar çıkmış millet aç diyor. Sözleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Vallahi ben de milletin içindeyim ama ben kimseden iyi bir haber almıyorum. Yani sarayda yaşayınca, milletten haberdar olmayınca, etrafında 3-5 tane dal kavuk, onlar güzel haberler verince herhalde öyle zannediyor Cumhurbaşkanı. Milletin halinin perişan olduğunu 80 milyon şahit buna. Millet açmış. Ya bu laf tabii ki yani Afrika gibi aciz manasında söylenmiyor yani. Bunu insan anlayabilir. Aciz dediği zaman bir esnaf, yani hakikaten o anda karnının aç olduğunu söylemek istemiyor yani. Demek istediği şey, yani siftah edemiyoruz. Dükkanda işler iyiye gitmiyor. Var olanı da yiyoruz. İşler kötüye gidiyor, iflasa doğru gidiyoruz. Demek istediği bu. Yani kazancım masrafımı karşılamıyor. Şu anda aç değilim ama geçmişte olan birikimlerim sayesinde aç değilim. Onunla idare ediyorum. Demek istediği bu. Yoksa şu anda acım, ölüyorum, Afrika gibiyiz falan, onu kastetmiyor tabii ki. Yani Cumhurbaşkanı sözü anlamıyor mu, anlamak mı istemiyor? Bu sözün manası budur. Yani ekonomi kötüye gidiyor, işler kötüye gidiyor, masrafımız kadar para kazanamıyoruz. Geriliyoruz demek istiyorlar. Ve öyledir, bu da doğrudur. Bunun neyini inkar ediyor? Ha tabii bazı kimseler de gerçekten abartıyor. Gerçekten abartanlar da var. Yani onlara da kızması normal. Aşırı derecede abartanlar var. Ama ekonominin kötü olduğu bir gerçek yani. Biz elimizden geleni yapıyoruz diyor. Elinizden geleni şu anda yapmaya başlamış olabilirsiniz. Ama yıllardan beri siz değil miydiniz itibarda israf olmaz diyen, bol bol israf edenler? Kaç tane uçak alanlar, Bir yere giderken 100 tane Mercedes'le birlikte gidenler siz değil miydiniz? Saraydaki masrafın haddi hesabı yok. Siz değil miydiniz İtibarda israf olmaz diyen? Sedat Peker'in dediği doğruysa 750 milyon dolar parayı Demirören grubuna Ziraat Bankası'ndan kredi olarak veren, memleketin parasını Demirören'e veren sizin adamınız Demirören. Doğan Medya grubunu baskıyla satın alan, belki 2 milyar dolar edecek olan o kadar büyük tesisleri 750 milyon dolara alan ve onu da kendi cebinden ödemeyen, Ziraat Bankası'ndan kredi alan, onunla ödeyen ve Ziraat Bankası'na olan borcunu da hala ödememiş olan bu adam adamınız değil miydi? Neden bana 750 milyon dolar kredi vermiyor Ziraat Bankası? Neden ben alamıyorum Doğan Medya'yı? Arkasında hükümet olmasa Demirören onu alabilir miydi? Aydın Doğan onu satar mıydı o fiyata? SedatPeker orayı basmasa satar mıydı adam o fiyata? Bunların şimdi biz elimizden geleni yapıyoruz. Elinizden geleni şimdi yapmaya başladıysanız bilmiyorum zaten ama memleket bitti zaten. Memleket bitti. Siz bu kadar her tarafa krediler verdiniz. Kendi çevrenizdeki insanlara hepsini zengin ettiniz. Şu anda öyle zenginler oluştu ki Türkiye'de milyar dolarları var. Milyon dolar değil. Milyar dolarları olan AKP'li zenginler. Büyük ihaleler hep aynı firmalara veriliyor ve hep onlar zengin oldukça oluyor. Onlar da kendi yapsa bari, kendi yapmıyor. Bu işler böyle, ihaleyi alırsınız adamınız varsa yukarıda, tam yarısını onlara vermeniz lazım. Adamınız varsa ihaleyi alırsınız, siz yapmazsınız işi. Siz başka bir firmaya verirsiniz. O yapar. Siz onu 100 liraya alırsınız ihaleyi. Onu ona 60 liraya verirsiniz. 40 lirasını cebinize atarsınız. Hiç çalışmadan 40 lira kazanırsınız. 1 milyar dolar mesela. 1 milyar dolara ihaleyi alırlar. Diyelim ki 500 milyon dolara bir başka firmaya devrederler. O firma onu 500 milyon dolara yapar. Geri kalan 500 milyon dolar da bu adamın, ihaleyi alan adamın cebinde kalır.
Hiç çalışmadan devleti soyuyorlar. O firma nasıl 500 milyon dolara yapıyor o işi? Demek ki işin ederi o kadar yani. Yoksa niye yapsın adam? Demek ki buna rağmen para kazanıyor. Belki o işin masrafı 400 milyon dolardır. Adam da oradan bir 100 milyon dolar da o kazanıyordur. Yoksa yapar mı? Deli mi? Demek ki bu işi 1 milyar dolara vermek yanlış. Bir şey için yani. O fiyata veriliyor. Anlaşılıyor. Şimdi elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi belki yapmaya başladıysanız bilmiyorum ama yıllardan beri durum bu. Ve o ihaleleri alan firmalara garanti verildi. Mesela köprü yapmış adam, köprüden otoban yapmış mesela, hastane yapmış mesela, garanti veriyor devlet. Diyor ki mesela hastaneye farz-ı misal yılda 100 bin hasta gelmezse ben sana vereceğim. Sen kimin parasını kime veriyorsun ya? Babanın parasını mı veriyorsun sen? O zaten zengin bir firma. Sen o zengin firmaya neden milletin parasını veriyorsun ya? Müşteri kaç tane geldiyse geldi. Almasın canım, yapmasın istemiyorsa. Yani koskoca devlet o firma kadar parası yok mu? Ha? Yani koca devlet bir hastane yapamıyor mu? Neden o firmaya yaptırıyorsun? Ondan sonra da ona 5 yıl, 10 yıl müşteri garantisi veriyorsun. Müşteri gelmese bile gelmiş gibi ben sana ödeme yapacağım diyorsun. Ve milletin parasını o firmaya verdikçe veriyorsun, verdikçe veriyorsun. Hastanesi böyle, yolu öyle, köprüsü öyle. Bu şekilde kendi firmaları, kendi çevreleri hepsi milyar dolarlık adamlar oldular. Ondan sonra millet aç diyenlere kızıyorlar ve elimizden geleni yapıyoruz. Demek ki olmuyor. O zaman istifa edin. Seçime gidin. Demek ki olmuyor. Yapamıyorsunuz. Diyor ki millet açmış, aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin. Şimdi bu bir hükümetin başının söyleyeceği söz müdür? Sen devleti o zaman bırak, başkaları yönetsin, onlar doyursun. Yani nasıl doyursun diğer partiler? Onlar, devlet onların elinde mi? Hazine onların elinde mi? Nasıl doyuracaklarmış yani?
Hükümet sensin, para senin elinde. Yetki sende, para sende. Nasıl doyursun onlar? Ve o zaman seçim sandığını önlerine koy. Haydi buyurun de, seçimi kazanırsanız buyurun siz milleti doyurun. Ben doyuramıyorsam buyurun siz doyurun de. Yani siz doyurun diyorsun madem, nasıl doyursun muhalefet partisi? Hükümet midir? Yani bu bir cumhurbaşkanı söyleyeceği bir laf değil ya. Yani siz doyurun. Nasıl siz doyurun? Yani 80 milyonu mu doyuracak diğer partiler? Mümkün mü böyle bir şey yani? Vergiyi toplayan sensin, cezaları toplayan sensin, memleketin her şeyi senin elinde. Siz doyurun diyorsan o zaman istifa edersin. Gelin siz yapın dersin, alın doyurun dersin. Bunlar laf değil yani.